Ağlasun ilçesinde ziyaretlerde bulunan Burdur Valisi Türker Öksüz, SAGALSSOS Antik Kenti'nde incelemelerde bulundu. Kentin tarihi ve devam eden kazı çalışmaları hakkında bilgi aldı. Burdur Valisi Türker Öksüz, Ağlasun ilçe ziyaretinde SAGALSSOS Antik Kenti'ni ziyaret etti, incelemelerde bulundu. İlçe ziyaretleri kapsamında Ağlasun'a ziyaret gerçekleştiren Vali Öksüz, Burdur'un ve ülkemizin en önemli tarihi mirasları arasında yer alan SAGALSSOS Antik Kenti'ni ziyaret ederek kentin tarihi ve devam eden kazı çalışmalarıyla ilgili bilgi aldı. Vali Öksüz'e ziyareti sırasında Ağlasun Kaymakamı Tahir Demir, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder, Ağlasun Belediye Başkanı Ali Ulusoy, Kültür ve Turizm İl Müdürü İbrahim Emre Gürsoy, Müze Müdürü Murat Kaleağasıoğlu ve kazı ekibi eşlik etti. Kazı Başkanı Peter Telloen refakatinde Sagalassos'un bölümlerini gezen Vali Öksüz, UNESCO Geçici Dünya Mirası listesinde yer alan kent hakkında bilgi aldı. Vali Öksüz gerçekleştirdiği ziyaret sonrası sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımda, Anadolu'nun günümüze kadar koruna gelmiş en görkemli antik kentlerinden biri olan, asırlara meydan okuyan Antoninler Çeşmesi ile ünlü İmparatorların gözde şehri SAGALSSOS Antik Kenti Ağlasun ilçemizde sizleri bekliyor ifadelerine yer verdi.